Selamünaleyküm arkadaşlar. Karaköy'e girdik. 56 level olduk. 5 XP sonra 57 level olacağız. Sağ olsun birkaç arkadaş sayesinde hızlı geliştik sayılır. <clears throat> Görevlerimizde çok yardımcı oldular. Tılsımlarımızı aldık. Asa reçetemizi almıştık zaten. Onu yavaş yavaş topladık. Asamız ve zırhımız hazır şu an. Onu üreteceğiz. Üretim videosu tarzı bir şey olacak. Ufak böyle bir hatıra kalsın diye çekmek istedim. Tılsımları göstereyim ilk önce. Aynen, zırh malzemelerimiz ve asa malzemelerimiz bunlar. 96 T paramız var. 30 motorin, 5 martiyan, 16 tane pil tılsımı, bir tane, 2 tane Y2, birinci kademe tılsımlar, bir tane M1, Met 2 3, Kons 1 3. Bu şekilde Çemberlitaş'taki tüm itemleri attım çöpe. İşe yaramayacak zaten. Bir asa ve ejder asa kaldı. Ha, bir de şu. Olmazsa olmamızımız, vazgeçilmezimiz zırh. Mingras zırhı en sevdiğim zırhlardan bir tanesi. Şunu şuraya koyabilirmişiz. Gözden kaçmış. İlk asamızı basalım o zaman. Böyle ara ara video atmaya çalışacağım hatıra olsun diye. İleride böyle 5-6 yıl sonra, 5-10 yıl sonra geriye dönüp izlediğimizde böyle vay be İstanbul Kıyamet Vakti ne oynardık diye böyle bir demek isterim. Onun için hatıra kalsın istiyorum bu videolar. Hani dediğim gibi her videoda söylüyorum, çok büyük bir amacım yok. İşte YouTube'da belli başlı bir yere gelme gibi bir amacım yok. Tamamen hatıra amaçlı çekiyorum videoları. Bunu bilip izlerseniz sevinirim. İlk ejder, pardon, Halley'i asamızı basacağız ilk. Halley asanın malzemelerinin hepsi şurada. 16 tane malzemesi var. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 130 T mi? 150 T mi ne tuttu? Hızlı hızlı, yani çok piyasaya önem vermeden aldık. Bazı eşyaları bayağı pahalıya aldık. Hani beklemeden sabretmedik. Sabretmediğimiz için de bize pahalıya patladı bu asa.
Ama eğer ki hani sabrederseniz 4-5 günü sığdırırsanız bu asayı basma sürecinin yani bayağı bir karlı olabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani örnek veriyorum en basiti Devana. Neredeydi? Devana parfümü. Evet bu. Bir T ve 1,5 T arası satılıyor. Ben bulamadığım için hani iki tanesini mi ne 2,5 T'den aldım. Hızlı hızlı bitsin diye. Veyahut da Sibiryalı 1 T 1,5 diye biliyorum. Bazı 2-250'ye mi 2,5'a mı ne aldım? Böyle piyasasının üstünde para verdiğim oldu olmadı değil ama acele ettim. Sabırsız davrandık. Hızlı hızlı yapalım dedik. Onun için para da vardı. Para olduğu için çok şey yapmak istemedim hani. Beklemek istemedim. Bunları toplamak olsun işte bunları tek tek insanlara yazmak olsun hani gerçekten uğraştırıyor. Ve bu uğraşı sevmediğim için hızlıca bitmesini istedim. Hani bu maden piyasası, item piyasasını takip eden arkadaşlar uğraşmayı seviyor. Ama hiç benlik değil, o yüzden hızlı hızlı bitirmek istedim. İlk önce asamızı basalım o zaman. Şöyle Halley asamızı bastık. Hayırlı olsun hepimize. Bugün de parlattık mı? 2-3 gün sonra da 59 level alırız artık, boss kesimlerine yavaş yavaş başlarız. Sırada Halley zırhımız var. Halley zırh için bir makine atmam lazım. Zırhçıya 59 verdikten sonra Halley zırhımızı da basabiliriz. Basmadan önce madenleri almayı unuttuk. Halley zırh ve asayı bastıktan sonra Karaköy'de bayağı ilerlersiniz. Hani bir de M1 aldık. M1 çok önemli mi bilmiyorum ama evet önemli. Bir de M1 aldıktan sonra bayağı ilerlersiniz. Hani çok yardımcı oluyorlar zaten, hani işte örnek veriyorum, derinin nerede olduğunu bilmiyordum ilk gün Karaköy'e geldiğimde. Hani bölgeye yazıyorsun derin nerede diye. Hemen özeline 3-4 kişi yazıyor gel götüreyim gel götüreyim diye veyahut da en ufak bir görevin oluyor. Herkes yardımcı olmak istiyor. O yüzden Beyaz Köşkü çok sevdim. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Bu çok güzel bir şey. Yani umarım biz de 59 level olduktan sonra bu şekilde insanlara yardımcı olabiliriz. Yardım etmek önemli. Halley zırh malzemelerimizi aldık. Zırhçıya 59 verdik. Halley zırhımızı da basalım. Halley zırh da basıldı. Bu da hayırlı olsun. Güle güle kullanalım. Şöyle loncamıza yansıtalım. Poyraz neferlerin dolu loncamıza Beyaz Köşk'te. Alımlar hala açık. XP arttırıcı var.
Batuhan Fırat Lonca Başkanı sanırım, yanlış bilmiyorsam. Kendisine PM atarsınız eğer ki loncada yer varsa loncayı alır zaten sizi. Bayağı iyiler. Hani gaffar kesiyorlar her gün. Loncadaki arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Siz de bu loncanın faydalarından yararlanabilirsiniz. Teşekkür ederim diye yazalım. Video bu şekildeydi. Bu kadardı. Böyle ufak ufak videolar atmaya çalışacağım. Eğer ki izlerseniz sevinirim. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.